Hayvanlara karşı işlenen suçlardaki artış maalesef dikkat çekici boyutlara ulaştı ve gündemimizden düşmez bir hal aldı. Tabii ki bunun altında yatan birçok sebep var. Fakat cezaların caydırıcı olmaması önemli bir noktadadır. Hayvanları Koruma Kanunu'nun caydırıcı nitelikte olmaması ve toplumsal duyarlılığın artması sebebiyle 5199 sayılı kanun değişikliği teklifi Türkiye Büyük Millet Meclis gündemine girdi. İlgili yasa teklifinde sahipli sahipsiz tüm kedi ve köpeklere çip takılarak kayıt altına alınma zorunluluğu getirilmesi, bu düzenlemeye uymayanlara idari para cezası olması, ev ve süs hayvanları ifadesindeki süs kelimesinin kaldırılması, ev hayvanlarına haciz işlemi uygulanamayacak olması, hayvanlara karşı işlenen bazı suçların kabahat olarak yaptırıma tabi tutulurken bu eylemlerin suç kapsamına alınması ve ceza miktarlarının arttırılması olumlu bulunmakla beraber ilgili yasa teklifi hakkında veteriner hekimlerden alınan görüşler doğrultusunda şu soruların cevapları merak uyandırdı. Tehlike arz eden köpek ırklarının 6 ay içinde sahipleri tarafından kısırlaştırılması sağlanarak kayıt altına alınması için süre verilmiş. Bu uygulama 14 yıl içerisinde zaten iki kez yürürlüğe girmişti. Fakat halen yasaklı kabul edilen ırkların sayısı oldukça fazla ve köpek ırklarının yasaklanması çözüm olmadı. Dolayısıyla soruyoruz, bu soruna çözüm aranırken farklı olarak planlanan nedir? Belediyelerin hayvan bakım evi yapması, sahipsiz hayvanlara sahip çıkması zaten görevleriyken hayvan nüfusu kontrol altına alınamadı. Çünkü belediyeler konuya belediye başkanlarının ilgisi kadar ilgiliydi. Mevcut yasada para cezası da vardı. Görevi ihmalden ceza verilmesi de yasal olarak her zaman mümkündü. Sorumluluklarını yerine getirmeyen belediyelere ve bakım evlerine herhangi bir yaptırım uygulandı mı? Dolayısıyla soruyoruz. Birçok belediye şu anki mevzuat ile hayvan popülasyonunu kontrol altına alamamışken bir de 25 binin altında nüfusu olan belediyelere muafiyet getirildiğinde bu çalışmalar nasıl çözüme ulaşacak? Büyükşehir Belediyesi olmayan illerde, belediye sınırları dışındaki kırsal kesimlerde sahipsiz hayvanlar ile ilgili hangi çalışmalar planlanmaktadır? İl ilçe özel idarelerin yeterli veteriner hekim kadrolarının olmaması, bu konuya ayrılmış yeterli bütçeleri olmaması, kırsal kesimdeki sahipsiz kedi ve köpek sayısının kontrol altına alınmasını engellemektedir. Dolayısıyla soruyoruz. Belediye sınırları dışındaki sokak hayvanları için hangi çalışma planlanmaktadır?
Hayvan sahipleri hayvanlarını kayıt altına aldırmadığında, kısırlaştırmadığında ve sokağa terk ettiği anlaşıldığında ilgili kişiye idari para cezası uygulanması planlanıyor. Belli bir ırkı bu ceza miktarının çok üstünde bedeller ile sahiplenip bakanlar ve bakım masrafları ağır geldiği için sokağa atanlar için bu ceza caydırıcı olacak mı? Dolayısıyla soruyoruz. Cezalar ve takip sistemi önceden de varken yeni olan nedir? Pet shop diye bildiğimiz ev hayvanı satış yerlerinde kedi köpek satışı yasaklanıyor ve bunun yerine katalogdan seçim yapılarak bakanlıkça izin verilen üretim yerlerinden teslim alınması hedefleniyor. Hayvanların katalogdan seçilecek bir eşya olmadığını hatırlatıyor, sahiplenme aşamasında bir etkileşim yani sevgi bağı olmasını önemsiyoruz. Belediyelerin bakım evlerine bile ulaşamayan insanlar üretim merkezlerine nasıl ulaşacak? Dolayısıyla soruyoruz. Bakım evlerinden sahiplendirmeyi teşvik önerileri ile düzenleme yapmak dururken satışa devam edilen sistemden nasıl bir çözüm bekleniyor? Yasal olmayan yani merdiven altı ev hayvanı üretiminin ve çeşitli yollardan satışların engellenmesine dair çözüm önerileri nelerdir? Dolayısıyla soruyoruz. Bu konuda bir düzenleme yapılmakta mıdır? İl Hayvanları Koruma Kurulu rutin olarak 3 ayda bir toplanır ve başkanın daveti üzerine baro temsilcisi dahil ilgili herkes katılabilir. İl Hayvanları Koruma Kurulu işleyişindeki temel sorun, asli katılımcı olması gereken belediye başkanları ve üst düzey yöneticilerin toplantılara yeterli ilgiyi göstermemesidir. Dolayısıyla toplantılarda alınan kararların çoğu hayata geçirilememektedir. Yasa teklifinde kurula katılımı zorunlu kılacak düzenlemenin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla soruyoruz. İl Hayvanları Koruma Kurulu'nu işlevsel kılacak çözüm nedir? Ve ilgili kurul kendi görevinde dahi atıl kalırken kurulun bakım evi denetimi yapması hangi gerekçeyle eklenmiştir? Denetimler hangi meslek mensupları tarafından gerçekleştirilecektir? Hayvanlara eziyet, işkence ve öldürülmelerine dair fiillerin Türk Ceza Kanunu'nda suç kapsamında yer alması hayvanların can kabul edilmeleri adına önemli bir adımdır. Ancak ceza hukuku bakımından teklifte öngörülen alt ve üst sınır hapis cezalarının ertelenebilir ve para cezasına dönüştürülebilir olması caydırıcılığın önüne geçmektedir. Dolayısıyla soruyoruz, cezalar bile caydırıcı olmadıktan sonra canları korumayı nasıl planlıyoruz?
Belediyelerin bakım evi yapması ve kedi köpeklerin kısırlaştırılması faaliyetlerine ilişkin desteklemeleri zaten varken birçok belediye bu sorumluluğu yerine getirmedi. Dolayısıyla soruyoruz, bütçede belirtilen pay yine çeşitli bahaneler ile başka kalemlere aktarıldığında hangi denetim mekanizması devreye girecek ve hangi cezai yaptırım uygulanacaktır? 5199 sayılı kanunda ısrarla uygulanmaya çalışılan ve hayvan hakları ihlalleri ile sonuçlanan mobil klinik uygulaması yasadan çıkarılıyor. Yerine geçici ünitelerde kısırlaştırma yapılması mı planlanıyor? Dolayısıyla soruyoruz, kısırlaştırma faaliyetlerinde hayvan refahı hedeflenirken bu teklifte hayvan refahı ve hekimlik hizmetlerinde kalite adına koyulan hedefler nelerdir? Belediyelerin geçici hayvan bakım evleri sadece kısırlaştırma ve kimliklendirme yapılan yerler değildir. Tek sağlık kapsamında sahipsiz hayvanların aşılamalarının ve paraziter mücadelelerinin de yapıldığı birimlerdir. Ayrıca yaralanmalara maruz kalan hayvanlar da bu bakım evlerinde tedavi edilmektedir. Bu merkezlerin sağlaması gereken asgari koşullara bakıldığında sağlık kuruluşu donanımı ile hizmet vermesi gereken yerlerdir. Dolayısıyla soruyoruz, hayvan hastanelerinin oluşturulmasından kasıt nedir? Bu hastanelerde sahipli hayvanların tedavi edilip edilmediği nasıl denetlenecektir? 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda var olan ve uygulanamadığı için etkisiz kalan pek çok madde nasıl uygulanacak? Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hangi birimi ve bu birimlerdeki hangi meslek grupları tarafından denetimler yapılacak? Hangi personel, hangi altyapı, hangi araç, teknik donanım ve olanak ile hayvan hakları korunacak? Gelin bir şey yapmış olmak için yapmayalım. Canları hep beraber koruyalım. Kedi ve köpek dışındaki canlıları da unutmayalım. Bu amaçla çalışmalarını yürüten herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgi ve saygılarımızla.